Ya vallahi çekeyim.
Evet, yam açık dur.
Ha, aynı, aynı bir şurası bir şey elenmiş. Şu karşı, şurası.
Allah Allah.
Hacer'ın yine çıkan bu ya. Bak tabana bu ya.
Burada merdivende bir şey yok İsmail.
Bu yanda bir şey yok bak. Burada, burada hiç çatlak kullak yok oğlum.
Merdivende bir şey yok değil mi?
Yukarı.
Hiçbir şey yok.
Ya İsmail.
Allah Allah.
Merdiven çok sağlam.
Bu Hacer'in evi değil mi burası?
Ha, orası Hacer. Burada bir şey yok.
Oo.
Burada bir şey yok. Bak. Ne evladı var? Evladı var. Hafif. Yalnız burası var. Bak.
Aynı kat.
Bak. Bak. Bak etrafına. Buraya iki insan böyle bak. Bak. İki insan öyle gün dese aşağı inecek.
Depremde kimse yok değil mi burada?
Yok, yoktu. Bizim evdeydi.
Allah Allah.
Bak o da sallanıyor insan.